Kadınla pek güzel geçiyor.
Ya, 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 Bildiğin değil.
bak, bak, bak.
Neden?
Abo.
Neden aldın?
Ha?
Neden aldın?
Neden aldın madem? Neden aldın? Aşık olmuşsun ya.
Canım, onu boş ver gari.
Ha?
O işler boş ver.
E bir şey söyleyeyim, kaç sene boyunca...
Ama o zaman sevmişim, almışım.
E hindi?
E hindi olmuyor.
Neden olmuyor canım, sen yatağına işin mi gari? Bunun derdi yatak.
<laughs> Amca o zamanlardan beri
Allah Allah. O işi boş ver gari sen ya be.
<laughs> Boş ver sen, onda yok bak.
Emekliye ayrıldık gari, emekliye. Emekliye ayrıldık gari, hayatım, emekliye ayrıldık.
Tamam, emekliye ayrıldım da.
Ha.
Hiç gari bir şey gelmez mi ya?
Olmayacak. Sen ne gerek olur, tehlike olur, adam boş ver bu işlere. Boş ver bu işlere.
Tamam, boş ver.
Bu kadar zaman birbirinizi sevdiniz mi?
Sevdik.
Çok çok.
Çok sevdin.
E sen bize kaçırır mı onu?
Kaçırdın.
Tabii ya.
Senin arkanda bir sürü kız varmış. Peşinde.
Canım, onu boş ver ya onlara.
Ama o kızlar bak, hepsini en çok teyzemi sevdi.
Beni sevdi.
Onu sevdi.
Sevdi.
Ha.
Onu sevdi.
Sevdi. Ben de onu sevdim. O beni sevdi de. Yani hindi kadar öyle dövüş kırış, dövüş kırış geçirip gideriz işte.
Dövüş.